Sorumuzda iki farklı karışım verilmiştir ve bu karışımların ayırma yöntemleriyle ilgili bilgiler sunulmuştur. Tuzlu su karışımına bakalım arkadaşlar. Tuzlu su katı sıvı homojen karışımları örnektir. Tuz su içerisine atıldığı zaman çözünür ve su içerisinde kaybolur. Tuzlu su çözeltisini ayırmak için buharlaştırma yöntemi kullanılır. Buharlaştırma yönteminde tuzlu su çözeltisi ısıtılır. Su kaynama noktasına ulaştığında buharlaşarak hal değiştirir ve kapta sadece tuzumuz kalır. Zeytinyağı su karışımı bir heterojen karışımdır. Ee, bu karışımda zeytinyağı ve su yoğunluk farkından dolayı birbiriyle karışmazlar. Yoğunluğu küçük olan zeytinyağı suyun üstünde kalır ve ayırma hunisi kullanılarak bu iki sıvı rahatlıkla birbirinden ayrıştırılabilir. E buna göre Elif'in uyguladığı yöntemlere bakalım. Elif tuzlu suyu ayırmak için süzgeç kağıdı kullanmış. Süzgeç kağıdı katı sıvı heterojen karışımlar için kullanılır. Süzgeç kağıdı yerine ne kullanmalıydı? Buharlaşma yöntemini kullanmalıydı. Tuzlu suyu ayırmak için kullandığı yöntem yanlıştır. Zeytinyağı suyu ayırmak için ayırma hunisi kullanmalı. Bu ifade doğru. Ee, o zaman hangi seçenek işaretlenmeli? D seçeneği.